Gel.
Validem, size Bayezid'in kabahatinden bahsetmiştim. Ne yapacaksınız merak içindeyim.
Vaziyeti ben tetkik ediyorum. Sen elinden geleni yaptın. Bundan sonra karışma artık.
Mevzu bahis hepimizin hayatıyken benden uzak durmamı bekleyemezsiniz validem.
Gel. Şehzadem. Bayezid bir hata yapmış olabilir. Fakat asla Hünkâr abinin tahtına göz dikmez. O benim evladım sayılır. Sizlerle birlikte elimde büyüdü.
Bizde büyümüş olabilir lakin bizden değil validem. O sizin oğlunuz değil. Tıpkı merhum abim Sultan Osman gibi. Onu da bizden ayırmadınız. Çok sevdiniz hatta. Sonra ne oldu? Tahta çıkar çıkmaz sizi eski saraya sürgün ettirdi. Bizleri kafese kapattırdı. Hatta fırsatını bulur bulmaz Mehmet abimi katletti.
Aynı şey değil. Tahtta Murat abim var şimdi.
Yarın ne olacağını bilemeyiz validem. Merhum babam da erken vefat etmedi mi? Ya Hünkâr abim de...
Sus, ne biçim konuşuyorsun? Ağzından yel alsın. Rabbim uzun ömürler versin oğluma.
Amin validem ama Bayezid Ekber Şehzade. Yani tahtın varisi. Bütün bunları düşünüp tedbir almamız gerekmez mi?
Valide Sultanım, beni görmek istemişsiniz.
Evet Bayezid. İşittim ki Hünkâr abinin idam cezası verdiği bir yeniçerinin canını bağışlamışsın.
Siz bunu...
Adı Hüsrev. Hatırladın mı?
Bir karışıklık olmuş. Hüsrev Ağa o gece yangında bana yardım etmiş, ahalinin imdadına koşmuştu. Ben de buna istinaden
İyi niyetinden şüphem yok. Fakat hata etmişsin. Suçunu itiraf etti.
Kemankeş ağam, Allah aşkına bağışlayın. Şeytana uydum, bir hata ettim. Tövbe bir daha yapmam.
ben masum olduğunu sanıyordum. Hakikati bilsem zinhar yapmazdım.
Masum ya da değil. Hünkârımızın hükmünü hiçe saydın. Bunun ne demek olduğunu biliyorsun değil mi?
Art niyetim yoktu sultanım. Hünkâr abimin hükmünü hiçe saymak aklımın ucundan dahi geçmez. Kendisine izah edecektim zaten.
Fakat etmedin. Çünkü saraydan gizlice çıktın. Bu ikimizin arasında kalacak. Bundan sonra daha dikkatli olursun. Benden ya da hünkârımızdan sakladığın herhangi bir şey masum dahi olsa sana zarar verir.
Sultanım, cüretimi mazur görün. Fakat en doğru olanı yaptınız. Hünkârımız böyle bir kabahati zinhar affetmezdi.
Demek ki neymiş Kemankeş? Bazen susmak, konuşmaktan daha hayırlıdır değil mi?